İçin acil eylem planı şart.
Deniz salyası tehlikesi devam ediyor.
Bu şekilde bu sene daha da belirginleşti. Yani her sene bu artacaktır.
Artıyor. Deniz altı da üstü de alarm veriyor. Salyalar her yeri sarıyor.
80 yaşındayım, bu yaşıma kadar hiç böyle bir şey görmedim.
Bu ne demek efendim?
Pislik efendim, pislik isyan ediyor, deniz isyan ediyor.
Tehlike büyük. İzmit Körfezi'nde 50 günde 150 ton deniz salyası toplandı. Kadıköy'deki Kurbağalı Dere'nin yüzeyi ise sanki beton dökülmüş gibi.
Deniz salyası tehlikesi devam ediyor. Uzmanlar havalar ısındıkça miktar yoğunluğu azalacak diyor ama manzara öyle söylemiyor. İşte Kurbağalıdere ve Kurbağalıdere'deki deniz salyasının zemini nasıl kapladığını hep birlikte görüyoruz. Sabah saatlerinde dere boyunca yüzey tamamen kapalıydı. Yavaş yavaş şu anda azalıyor ama hala ve hala maalesef bu üzücü görüntüler var.
Manzarayı görenler şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
Akıntı olan yerlerde denizin altında daha çok var. Yani dalış yaptığımızda zeminde daha çok görüyoruz. Ama insanlar sadece durgun ve kıyılarda görebiliyor.
Şaşırdım. Ben ilk kum dökülmüş zannettim. Yani su yok zannettim. Sonra dikkatli pür dikkatli bakınca rezillik diz boyu yani.
Denizin altı adeta örümcek ağı gibi deniz salyalarıyla kaplanmış durumda.
Deniz salyaları deniz canlıları için de son derece tehlikeli. Zira denizin dibindeki oksijeni bitirdikleri için deniz altında yaşayan canlıların da yaşaması oldukça zorlaşıyor ve birçok deniz canlısı da bu yüzden telef olmuş durumda. Ve işte şu görüntü aslında ne demek istediğimizi net olarak özetliyor.
Araştırma yapan bir balık adamın boğazına kadar deniz salyasına gömülmesi tehlikeyi net şekilde gözler önüne seriyor.
Gördünüz mü daha önce böyle görüntü?
Bu derece görmedim.
Hem görsel olarak hem koku olarak çok kötü de kokuyor.
Deniz salyasının sebebi suyun aşırı kirlenmesi. Uzmanlara göre sorun sadece Marmara'ya özel değil ve acil izleme ve eylem planı gerekiyor.